Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Ahmet'in Maceraları adlı bir oyuna hoş geldiniz. Bu oyun hikaye modu öyle bir şey hiç oynamadım. Yani oyun kutusundan oynuyorum. Başlayalım bakalım. Merhaba, benim adım Ahmet. Soy, soyadımız da köpek. Köpek oğlu Ahmet. <laughs> Soyadımızı pek kullan, kullanmayız. Kime soyadımızı söylesek gülmekten ölüyor. Neyse oyuna geçelim. Bir gün yolda geçerken yüzünü şapkayla kapatmış bir adam gördüm. Dalaydın. Adama sordum. Efendim neden yüzünüzü şapkayla kapatıyorsun? Şapkayla kapatıyorsunuz sana ne? O da hiç evlat öylesine dedi. Ben de şapkanızı kaldırabilir kaldırabilir misiniz? Yüzünüzü görmek istiyorum dedim. Adam beni kenara itti ve yoluna devam etti. Şimdi o adamı görürsem yüzünü görmek için elimden geleni yapacağım. Önce arkadaşımın evine gideyim. Ona bana yardım etmesini söyleyeyim. Nereye gideceğim? Bu nasıl bir oda? Arkadaşlar. Hello yatak. Kanka senden bir şey isteyeceğim, yolda anlatırdım, anlatırım. Şimdi seninle bir adamın yüzünü görmeye çalışacağız. Adam hiç kimseye yüzünü göstermiyor. Yardım edersen başarabilemeyiz. Biliriz pardon. Tamam. Hmm, tamam ama bana öncelikle adamın nerede gördüğünü söyle. Çay ocağının önündeydi. Birisi daha vardı. Yanına birlikte gidiyorlardı. Yalnız şey dememiş miydi parkta? Tamam o zaman gidelim. Ben parkta diye hatırlıyorum. Çay ocağı. Kanka o şapkalı adamın yanındaki adam buydu. Bu mu? Bu tipsiz mi? Hmm, tamam ama adam geliyor, takip edelim. Adam gidiyor. Dur. Bismillah. Arkadaşlar çok zor ya. Üç, bir, dur. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, tut. Lan dur. Yaptım. Burası da neresi? Oyunun sonu. Eğer devamı gelsin diyenler çok hemen erkenden devamı gelecektir.
Arkadaşlar kısa oldu, hemen ikinci oyununa geçelim bunun. Geri döndüm arkadaşlar, ikincisini devam ediyoruz. Bura nerede? İşte oradalar. Gizli adam bu demek ki. Bu nasıl bir kapatışlı, kendi nasıl göre? Dur bir kanka, bir şeyler konuşuyorlar, dinleyelim. Herhalde benim on beş dakikada beş adam öldürdüğümü konuşuyorlar. Ne yapacağız şimdi? on beş dakikada beş adamı öldürmüş. Sen merak etme, ben buraya adam tutarım. Savun, savunmamız olur. Çok iyi birisini, çok iyi birisisin ya. Ömür boyu böyle arkadaş olalım. Kanka her şeyi polise anlatmalıyız. Geri dönelim şimdi. Ne arkamızda birisi mi, birisi mi var? Hihihi. Ya. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gidip bunların yerine söyleyelim. Tamam. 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 Neresi bura mı? Hayır. Bura bura. Ha. Polis amca. Polis, am polis amca. Polis amca. Hani on beş dakikada beş adam öldüren katil var ya, onun yerini biliyorum. Çabuk kalın. Hadi. Bunlar hemen adam bulmuşlar. Polis amcayı öldürdü. Ne öldürdüler. En iyisi kaçmak. Bunlar hemen adam. La polisi öldür. Ne? Bir dakika ben ona... Oo, izim, izimizi kaybettirdik. Ben vazgeçiyorum bu işten. Ben, ben geçmiyorum. Biraz daha devam edelim hadi. Tamam. Geliyor. Oo! Mevzu çıktı. Çok iyi iş yaptınız. Size bir ödül verelim. Tam verin yani. Ödüle razıyım. Biz ödül olarak o adamın yüzünü görmek istiyoruz. İşte adamın yüzü. <laughs> Bu ne lan? Beyni soktum. Oyun sonu. Oyun üçüncüsü var mı hemen bakayım. Evet arkadaşlar, oyunun üçüncüsü de varmış ve bu Ahmet'in Maceraları üç W S W Silva. Evet başlayalım. Neden yüzünü kapatıyor an anladım. Çok kötü suratı var. <laughs> Yani de yani. Neyse artık hapiste daha adam öldüremez. Aynen ben öldürürüm ama. Haha. Hadi kanka eve gidelim. Tamam. Bir dakika. Üç yıl sonra. İyilik yaşlanıyormuşum. Yoksa bu hapisten çıkamazdım. İyi ki. Tamam pardon. Kankam Kaan'ın evine gideyim. Gideyim. Aa! Öldü. Neredeyiz böyle? Kesin o adam. Bilmiyorum, bizi buraya bağlamışlar. Her her, beni hapse attırdınız ya, size gününüzü göstereceğim. Her her. Çıkart bizi buradan. Her her. Yok ya. Hakikaten. Üç gün oldu ve ikisi de aç ve susamış durumda. Ne yapayım yani, yemek mi? Kanka sana ne oldu? Yarı insan yarı vampir olmuşsun. Oha cidden öyle olmuş la. Ben daha yeni görüyorum. Lan dışından ipleri çözdün. Aferin. Har.
Böyle. Öyle bir şey. Ben de bilmiyorum. Açlıktan harras. Susuzluktan o susuzluktan olmuş. Yarı insan, yarı vampir, yarı kurt adam. O adamı bulalım bir. Kanka ne yaptın, adamı öldürdün oley. Oha. Ne yaptın kankamı öldürdün oley. Tüm herkes öldü oley. Ay, bir sıvı akıyor. O nasıl bir sıvı öyle, kankamı canlandırıp tekrar eski haline getirdi. Gözlerini aç. Ali. Kanka ödümü patlattın ya. Var kanka ne? Ben senin kankan değilim. Ben artık tam vampirim. Seni yiyeceğim. Gel buraya çıktım. Kanka ne diyorsun sen? Ben ne bileyim ne diyorsun ya. Şimdi tam kaçmak için okları fare ile. Oha nasıl basayım lan? O, bu beni yer. Ben kaçamam. Dur. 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 Allah belanı vermesin. Buralar çok sıkıcı olacak kesin. Allah belanı vermesin. Çok hızlı lan. Bu ne oğlum, bir saniye, bir saniye bile değil. Bir saniye vakit ver. Lan. Ah! Tamam. Şöyle yapsak olur mu? Yok olmuyormuş. Vampir Ahmet, Ahmet seni yedi. Ahmet seni yesin. Ahmet seni yesin. Ya deli olacağım. Lan bu ne? Ve videoyu ileri alabilirsiniz. Hadi be. Ya basıyorum işte. Tekrar deneyi niye oraya kadar koyuyorsun ki? Kaçtım. Oh, videoyu ileri almışsınız sonra. O be kurtuldum, şimdi sana her şeyi baştan anlatayım. Şimdi Ahmet beni dışarı çağırmak için yoldayken bu adamı intikam almak için Ahmet'in kafasına şişe fırlattı. Ahmet de bayıldı. Ahmet de o sırada tam da bizim evin önündeydi. O iyi. Ahmet'in bay- bayıltıp gidip bir yere bağladı. Ve bizim eve girip beni de aldılar. Oraya Ahmet'in yanına bağladılar. Sonra adı, adam yanımıza geldi ve bizi orada bıraktı. İlk gün yanımıza bir kurt geldi. Ahmet'i ısırdı. Oha.
Oha, beni ısırmasın. <laughs> Ve Ahmet üç gün içerisinde bu hale geldi. Yarı insan, yarı vampir, yarı in, ya, nasıl in, insan geldi. Yarı insan, yarı vampir, yarı insan oldu. O nasıl bir cümle? <laughs> Aradan üç gün geçince ipleri ısırarak çıkardı ve beni ve kendisini o, o adam gelince onu ısırarak öldürdü. Onun kankası geldi. Ahmet'i öldürdü. Ben de Ahmet'i öldürdüğü için o adamı hızlıca öldürdüm. Ve bir sıvı aktı. O sıvı kurt adam ile vampirlik sıvısıydı. Çünkü o sıvının olduğu yerde o kurt vardı. Ahmet de çok şok oldu. O sırada insanlıktan çıktı, canlandı ve tekrar öldü. Bekledim, bekledim, sonra uyandı ve beni tanımadı, öldürmeye çalıştı, ben de kaçtım. Gördük ya zaten. Şimdi eve gideyim. Oy- oyunun devamı Kaan'ın maceralarından şaka şaka Ahmet'in maceraları dörtte. Aa, devam edecek. Video on dakika olmuş. İyi, e, tamam üç bölümünde oynadık. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bye bye. Nasıl çıkayım? Hadi kapattım, bye.